Merhaba canlar. Bugün size bir kardeşimizin babasıyla yapmış olduğu bir yolculuk ve o yolculuğun meşakkatleri ve sonucuyla ilgili bir meselemiz var. Onu anlatacağız inşallah. Zamanın birinde bir alim bir insan var. Bu alim insan yakın çevresindeki arkadaşlarıyla beraber hac farizesini yerine getirmek için Kâbe-i Muazzama'da tavafını yaparken bir genç görür. Genç bir kardeşimizi görür. Yanından geçerken bakar ki bu genç kardeşimiz farklı bir dua okur. Yani Kâbe-i Muazzama'da okunması gereken dua değil de farklı bir dua okur. O gence yaklaşır ve sorur. Der kardeşim, bu Kâbe-i Muazzama'da tavaf ederken okunması gereken bir dua var. Biz onu okuyoruz. Şayet sen bilmiyorsan sana öğretelim. Veyahut senin bildiğin, bizim bilmediğimiz bir şey varsa sen bize onu söyle, biz de onu yapalım. Bu alim insanın yaklaşımı gayet güzeldi. Lakin bu kardeşimiz bu alim insana fazla taviz vermedi. Ben dedi bildiğim duamı okurum, siz bildiğiniz duayı okuyun. Tamam kardeşimdir. Oradan ayrılır. Lakin o kardeşimiz biraz aklına takılır. Bu benimle konuşan kimdi? Hemen onun yakınında bulunan arkadaşlarından bir tanesini durdurur. Der bu benden konuşan kimdi? Ben onu tanıyamadım, çıkaramadım. O da der ki filan alim bir insan, ismini zikreder. Tabi o sırada bu kardeşimizin hafızasına bir şeyler canlanır. Demek ki o kardeşimiz daha önceden bu alim insanın hutbelerine ve vaazlarına dinlemiş, görmemiş. O yüzden tanıyamamış ve çok sevdiği bir alim bir insanmış. Hemen koşa koşa yanına giderek Kusura bakmayın hocam, ben sizi tanıyamadım, çıkaramadım. Normalde ben sizi çok seviyordum, severek dinliyordum. Bana anlatılanlar gayet güzeldi ve ben çok memnun oluyordum. Sizi tanımadığım için öyle bir cevap verdim, kusuruma da bakmayın. Yok demiş, estağfurullah kardeşim, buyurun. Tabii bu kardeşimiz anlatmaya başlamış. Zamanın birinde babamla beraber hac farizesini yerine getirmek için yola koyulmuştuk. Bir kervanla beraber. Uzun, meşakkatli bir yolculuktu tabii. O yolculuğumuz tabii develer var, atlar var. O şekilde onlara binilerek gidilen, yeri geldiğinde yürüyerek gidilen bir meşakkatli bir yolculukmuş. Epey gittikten sonra, yolu yarıladıktan sonra bu kardeşimizin babası yolda rahatsızlanır. Bayağı bir ağır hasta olur yani. Mecburen en yakın bir yerde konaklamak zorunda kalırlar. Orada konaklarken birkaç gün geçer tabii. Bu kardeşimizin babasının rahatsızlığı arttıkça artar, arttıkça artar. Tabii bu kardeşimiz babası yolda rahatsızlanınca gerek at üstünde yürümesine, gitmesine yani, gerekse sırtında taşıyarak belli bir müddet gider. Tabii çok ağır hastalığı artınca mecbur bir yerde konaklamak zorunda kalırlar. Birkaç gün orada kaldıktan sonra babası Hakk'ın rahmetine ulaşır. Bu kardeşimiz tabii emin olmak için bakar ve birkaç tane o kervanda beraber olduğu arkadaşları, kardeşleriyle beraber bakar ki gerçekten babası Hakk'ın rahmetine ulaşmış. Tabii herkes çıkar, kendisi ve babası, rahmetli babası odada yalnızlar. Ve dışarıda o kardeşlerini beklerler ki o çıksın, ondan sonra o cenazeyi alıp yıkayıp kefenleyip defin işlemleri yapmak için.
Bu arkadaşımız tabi babasının üstünde örtü var. O örtüyü bir kaldırır. Bakar ki babası eşek kafası olmuş. Çocuk tabi şaşırır, üzülür, ağlamaya başlar. Yani babamın nasıl işte kafası o şekilde olur? Düşünür. Şimdi dışarıda bekleyenler var, yıkamak için adamlar beni bekliyorlar derken oturur, ağlar, ağlar, ağlar cenazenin dibinde. Tabi böyle oturduğu yere yaslanmış. Orada bir rüyaya dalar, uykuya dalar. Uykusunda yine böyle cenazenin başında karşıdan nur yüzlü biri çıka gelir. Ve ona niye ağladığını sorar. O da der ki, işte benim babam rahmetli oldu. Onu birazdan yıkayıp, kefenleyip defin işlemlerini yapacaktık. Yalnız kafası eşek kafası oldu. Ve ben bundan hani çok rahatsız oldum, çok üzüldüm. O gelen zat ona dedi ki, senin babanın ameli pek fazla yoktu. Lakin onun çok güzel bir ahlakı vardı. Her gün uyumadan günde 100 tane bir tesbih çekerdi. Bunu gündüz yapardı. Gündüz unuttuğu zaman, akşam, akşam unuttuğu zaman gece yatmadan, bunu çekmeden, bunu tamamlamadan yatmazdı. 100 tane zikir. Ve bunu yaptığı için bunun yüzü suyu hürmetine onun kafası yine eski kafa olarak dönecektir inşallah. Vedir, çeker gider o zat. Ondan sonra o çocuk birden uyanır. O kardeşimiz birden uyanır. Rüyanın etkisindedir. Acaba hala babamın kafası eskisi gibi oldu mu, olmadı mı? Ondan sonra örtüyü tekrar kaldırır. Aman Tanrım, bir bakar ki Ya Rabbi, babasının kafası eskisi gibi olmuş ve hatta eskisinden daha güzel, nurlu bir şekilde olmuş.
Bu sefer başlar gülmeye. Biraz güldükten sonra kendi kendine şöyle gelir der. Ben ne yapıyorum şimdi, dışarıda kardeşlerim, abilerim var. İçeriden gülme sesi duyacaklar, diyecekler bu çocuk deli mi oldu? Ondan sonra neyse arkadaşlar çağırdım, kardeşlerimi çağırdım, geldiler. Babamı yıkayıp kefenleyip ondan sonra defin işlemlerini yaptık. Ondan sonra bu tabi hac farizesini yerine getirmek için yine kervandan devam eder ve oraya gider. Babasının yapmış olduğu zikir, kendisinin rüyasında gördüğü zat Peygamber Efendimiz'di sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ona demişti ki baban her gün yatmadan veya gün içerisinde hep bana salavat getirirdi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve bunu günde 100 kere yapardı ve bunu alışkanlık haline getirmişti. Biz de bunun yüzü suyu hürmetine inşallah yüzü eskisinden de nurlu bir şekilde geri dönecek demişti ve aynı şekilde de olmuştu, dönmüştü. İşte bu kardeşimiz hocaya dönerek ve der ki, hocam siz olsaydınız ne yapardınız? O kardeşimiz demek tavaf yaparken hep salavat çekermiş. Hoca da demiş, aynen devam et oğlum, biz de çekelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kalın sağlıcakla dostlar.